Firma sahibi Mahmut Seba Ateş'le gerçekleştirdiğimiz röportajımız ekranlarınızda.
Değerli izleyicilerimiz, şimdiki durağımızda dekorasyon ve elektrik hizmetleriyle ön plana çıkan Lamia Elektriği ekranlarınıza getireceğiz. Yanımızda firma sahibi Mahmut Bey var. Bakalım bize neler anlatacak. Efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyoruz. Bir kısaca kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ben Mahmut Seba Ateş, otuz sekiz yaşındayım, İstanbul doğumluyum. Ee, yirmi dört yıldır bu işi yapıyorum.
Efendim, bize Lamia Elektriğin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Tabii Lamia Elektrik e, çok yeni firma ama tecrübesi yirmi dört yıl. yirmi dört yıl boyunca Türkiye'de e, birçok markanın işini yaptım. Birçok markada çalıştım. Hatta yurt dışında da bazı projelerde bulundum. Bu tecrübeyle artık kendi işimi kurmanın doğru zaman olduğunu düşünerek bir yola çıktık. İnşallah bu yolda bize güvenen müşterilerimizi hiçbir şekilde e, üzmeden, onların güvenlerini kırmadan dekorasyon anlamında, elektrik ve mekanik anlamında tüm hizmetleri vermek için mücadelemizi edeceğiz. Ve sürekli bir Ar-Ge halindeyiz. Çünkü bu işler hep Ar-Ge'ye dayalıdır. Bu e, araştırma geliştirme olmadan bu işlerin yürümeyeceğini düşünüyorum. İnşallah başarılı olacağız.
Peki efendim, onca yıldan sonra kendi firmanızı kurdunuz burada. Peki buranın misyonu nedir?
Evet, bizim misyonumuz e, uygun fiyat, kaliteli hizmet. Çünkü insanların genelde en çok takıldığı nokta bir dekorasyon yaptırırken veya evindeki veya ofisindeki bir elektrik işini yaptırırken orada hizmetin iyi olabileceğini düşünse de fi-, bu sefer fiyatının ne kadar yüksek olacağını düşünüyor. Bizim de buradaki niyetimiz, amacımız, misyonumuz kaliteli hizmeti uygun fiyata sunmaktır. İnşallah bunu da elimizden geldiği kadar yerine getirmeye çalışacağız.
Peki siz kaç kişilik bir ekiple faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz, e, elektrik olarak yani, e, işin büyüklüğüne göre ekiplerimizi çoğaltıyoruz. Fakat kemik kadrolarımız var bizim. Genelde ekiplerimiz dört kişiden oluşur. Ama işin büyüklüğüne göre o dört kişi daha fazla kişilere ulaşabilir. Bu şekilde işin hacmine göre ekiplerimizi çoğaltıyoruz. Özellikle bu noktada güç birliği yapıyoruz. Mesela şu anda ben A F M Mühendislik ile güç birliği yapmaktayım. Onların patronları Ahmet Bey, Mustafa Bey ve Fatih Bey'e teşekkür ediyorum. Kendileri destek veriyor sürekli. Bunun gibi destekçi ekiplerimiz, destek, destekçi abilerimiz olduğu zaman işlerimiz daha da iyi oluyor. Daha da hızlı bir şekilde güzel hizmeti sunabiliyoruz.
Peki Lamia Elektriğin verdiği hizmetler nelerdir?
Lamia Elektrik aslında adı elektrikle başlıyor. Çünkü elektrik mekanik bir, e, binanın, bir yapının damarlarıdır. Biz böyle düşünüyoruz. Enerji noktalarıdır. Elektrik, mekanik ve mimari hizmetler sunuyor. Bunu da biraz daha açmak gerekirse bir yapının aydınlatması, prizleri, a-, e, görüntü sistemleri, mekanik derken hani bir klima, havalandırma, mimari dekorasyonda tüm yapının tavan, zemin, duvar tüm, e, işlerini, mimari hizmetlerini sağlayabiliyoruz.
Peki izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz sağ olsunlar, öncelikle bize web sitemizden, sosyal mecralardan, iletişim numaralarından ulaşabilirler.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Size çok teşekkür ederim benimle bu röportajı yaptığınız için. Ben de bu röportajdan sonra hani e, konuştuklarımın da arkasında durmak için daha da iyi çalışarak inşallah bizi tercih eden müşterilerimize o güvenli, güzel hizmeti vermeye devam edeceğim.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Efendim, dekorasyon ve elektrik hizmetleriyle günden güne büyüyen Lamia Elektriği ekranlarınıza getirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Bizden ayrılmayın.